Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir oyunda daha beraberiz. Böyle bir güzel bir oyun. Kutup ayısı var burada. Ne bu? Buraya yapmışız. Ne istiyorsunuz şimdi siz? Ne diyorsun abi? I want to make everyone large. Ne? Teacher mı lazım? Student. Everyone love. Create bir şey. Böyle yapacağım. T H R H yaz. Anla burada. Evet. Al canım, öğretmenin geldi.
Hmm.
Oldu mu? Ne bu? Kim kazandı ya? Bu kazanmış. Tiyatro mu istiyorsun sen? Neydi? Neydi onun ismi ya? Abi benim İngilizce tak biliyor musun? Artist ha, artist. Evet. Alacağım. Bu resim öğretmen, resim oluyor bu. Artist mi olacak? Artist. Olmuyor. Aktrist ha. Alacağım. Oldu mu? Oldu mu? Ne istiyorsun lan manyak? Ne istiyorsun? I want to make everyone love. Ne diyor şimdi? Bana bir ipucu vermiyorsun ama. Bakarım yoluma giderim karşı. Bunu yapmışız. Sen bir şey istiyor musun karşı? Dolap istiyormuş. Dolap ne istiyorsun lan manyak? Maymuncuk ne demek acaba la? I don't hunt him. It's not safe for me to get out for this dog with the body there. Don't hurt it hurt him.
<sighs> Ben size takmıyorum ben. Oluyor mu takmasam? Takmasam oluyor mu ki acaba? Tövbe tövbe. Abi televizyonda Müge Anlı açık kalmış. Ben de bu ses nereden geliyor? 12 yaşındaki Cansel Can Özgür'e tarafından evlenmek için kaçırdı. Ne güzel işte. Çok ilgimi çekti ha. Ya bu? Her şey dahil. Pastane. Abi sabahları hiç güzel şeyler olmuyor. Yemek mi istiyorsun? Biz bir kendimize bir şeyler donatalım kendimize. Racecar. Evet. Arabamız geldi. Ne istiyorsun orada? Burada maske alalım. Maskemize gel. Bunda inci şey inci diyorum. Fanda mıydı o? Fantetta maskesi var ha bak. Çok iyi olduk be. Evet, bildiğin yere şakası. Çok hızlı gidiyorum ben. İsmail. Yemek mi istiyorsun? Na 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 na. Çatal kaş. Evet. Evet. Çok güzel. Onu yiyebilirsin.
Böyle yazınca ne oluyor acaba? Fuba for fornik. Aa bak, çatal buldum sana. Acaba buna mı verecektik? Evet. Buna mı vereceğiz? Çatalla dövebiliyoruz mu ki? Ben öldürmek istiyorum. Evet. Çok güzel. Güzel bir şey. Oğlum. Unicorn. Uhu. Al işte. Abi fırına attı ya minigun'ı. Yok artık. Dövüyorum. Kaç la kaç. İstemiyor. Kaçamıyor. Ha, buraya tıklayacağım. Can sıkıntısına çekiyorum. Bilgisayarda boş boş duruyordu bu oyun. La oğlum ne çekiyorum video manyak. Vay arkadaş. Bu oyunda video mu çekilir ya? Hiç sevmedim. Her neyse burada şey yapalım. Bitirelim işte. Sevmedim zaten oyunu. Siz yokken oynarım galiba. Gidelim. Gidelim. Evet.